Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Brawl Stars'ta en efsane oyun bug'ları ve oyun hatalarını inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk hatamız Sprout'la beraber eğitim alanına girdiğimizde ilerideki robotlara ulti attığımızda robotlar ters dönüyor arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz sizlerle birlikte. Hemen Sprout'u bulalım. Sprout burada, hemen eğitim alanına girelim arkadaşlar. Şöyle hemen ileriye gidelim. Şimdi izleyin arkadaşlar. Robotlar ters dönecek. Şöyle ortaya hemen ulti atalım. Gördüğünüz gibi iki robot ters döndü. Hemen şöyle bu robotları da ters döndürmeye çalışalım. Bakalım bu da ters döndü. Bir tane, iki tanesi de ters döndü. Şunları da döndürebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi robotlar ters dönüyor. Teker teker ters döndürüyoruz robotları. Şimdi bu robotlara. Bunlar da ters döndü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Robotlar ters oldu hepsi.
Yere yattılar.
Gördüğünüz gibi robotlar ters arkadaşlar. Bu da güzel bir hata. Hemen şöyle yeni hatamıza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Gale'ın saldırı hedef işareti normal bir şekilde gözüküyor. Fakat şöyle hiper şarjı bastığımızda bir tık daha büyüyor arkadaşlar. Şimdi bittiğinde hiper şarj göreceksiniz. Gördüğünüz gibi genişledi. Tekrardan daralacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daraldı. Yani hiper şarjı bastığımızda görsel bir hata bu. Hiper şarjı bastığımızda saldırı hedefi biraz daha genişliyor. Bittikten sonra tekrardan normale dönüyor. Görsel bir hata yani yine şeyinde saldırısında bir değişiklik olmuyor. Yine aynı saldırı. Fakat görsel bir hata. Hemen şöyle diğer hatamıza geçelim. Arkadaşlar üçüncü hatamıza geldiğimizde üçüncü hata şu anda oyuna yeni eklenen Clancy'nin rozetinde. Hemen size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle Clancy'yi seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen gösteriyorum. Şu anda arkadaşlar Clancy'nin Ender rozeti 1500 mücevher ve 39 taş. Gördüğünüz gibi destansı rozeti de 1500 mücevher 39 taş. Şu anda aynı. Yani bu bir muhtemelen oyun hatası zaten, bu bir muhtemelen de değil, oyun hatası. Çünkü arkadaşlar normalde enderler 750 mücevher olur. Sıradanlar da 375 mücevher olur arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi şu anda ender de 1500 mücevher, destansı da 1500 mücevher. Yani bu da bir oyun hatasıydı böyle. Hemen yeni bir oyun hatamıza geçelim. Arkadaşlar dördüncü hatamız ise şu anda yeni oyuna eklenen Deniz Anası Sandy'de. Şöyle hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Deniz Anası Sandy'de normalde, yani Neon Deniz Anası Sandy'de normalde şu kapalı gözden olması lazım şapkasında. Fakat çarpı işareti var arkadaşlar. Brawl Talk'ta da aynı şekilde orada göz işareti vardı. Oyuna çarpı işareti olarak geldi şapkasında. Bu da böyle bir hata arkadaşlar. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda belki düzeltilir ama sanmıyorum düzeltileceğini. Çünkü artık kostüm olarak gelmiş. Düzeltileceğini pek sanmıyorum. Hemen yeni hatamıza geçelim.
Arkadaşlar geldik şu anda 5. hatamıza. Bu oyunun en komik hatası olabilir.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu videonun en komik hatası olabilir. Bu hata Otis'te animasyon hatası arkadaşlar. Hemen şöyle Otis'i bulalım. Nerede bu Otis? Buradaymış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda animasyonda bir sıkıntı yok. Normal bir şekilde ilerliyor. Fakat ayağını izleyin arkadaşlar. Ayağı şu an düz ve şut çeker pozisyona gördüğünüz gibi geldi. Gördüğünüz gibi şu anda sanki futbol topuna şut çekiyormuş gibi. Bir değişik bir hata.
Citroen, Citroen.
Animasyon hatası. Muhtemelen yeni bir güncellemeyle düzeltilir bu hata. Aşırı değişik bir hata ya. Animasyon hatası arkadaşlar. Bu da böyle bir hataydı. Şöyle hemen
Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya.